Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hungry Shark Hungry Shark World'da e, Hungry Shark World ve Evolution'da hile nasıl yapılır? Dünkü hile yanlıştı. Dünkü hile hmm, kaplan köpek balığı evrimi, e, ondan sonra da e, abi shark evrimi, e, ondan sonra da alanın evrimi vardı sadece. Ama Behemoth yoktu. Bu sorun nasıl çözüldü? Şimdi buradan Google'a giriyorsunuz ve Android oyun kulüp diyorsunuz. Bir anda e, evet, buraya e, Hungry Shark World yazıyorsunuz. E, Hungry Shark Evolution'ı göstereceğim. Hungry Shark World. Bunu gönderiyorsunuz. Ee, burada e, bire tıklıyorsunuz. Ee, burada e, buraya tıklıyorsunuz. Buna Short Old Ring çıkıyor. A P K indir diyorsunuz. Ee, B bekliyorsunuz. A P K dosyasına indir diyorsunuz. Bak abi, bu sorun nerede? Bu sorun nerede? Telefon numarası istiyor. Ama nasıl işlenmeyebilir? Şurada bir çarpı olacak. O çarpıya basın ve Password, Password dört yüz altmış mod eksi Android oyun kulüp nokta A P K. Buna bastığınızda e, şu şuraya tıklayın. Cihat deyin. İndir deyin. Tamam diyeceksiniz sonra. E, dosya indiriliyor. Siz indirilene kadar bekleyin. Ama bende var zaten. Sonra da sonra da Hungry Shark'ı göstereyim. Han Hagiva gidiyor. Hungry Shark Evolution Evolution diyorsunuz. Ee, buraya tıklıyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Bu çıkıyor. Behemoth'lu çıkması lazım aslında ama. Ha. Buraya tıklayacaksınız. Evet. Oyuna devam diyorsunuz. Ondan sonra da e, şuraya tıklıyorsunuz. Hungry Shark Evolution V nokta sıfır nokta mod A P K indir diyorsunuz. Buraya tıklayın. E, short U R L link çıkacak yine. Tabi yine telefon numarası isteyecek ama
Evet çocuklar.
biz telefon numarası yükleyeceğiz.
Kitap.
Çarpıya basın.
Var tabii ki. Kapadokya sürekli olarak balonla geziler düzenlenir.
Yine buraya tıklayın. Buraya tıklayın, buraya tıklayın.
Bütün o güzellikleri balonla gezerek neden olmasın?
Hmm, tamam deyin. Siz sonra da indirilene kadar bekleyin. Ama benim var zaten. Benim silmem lazım.
Ne dersiniz?
Gösteriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Ha bu arada arkadaşlar size Hungry Shark'taki ım, hilelerimi göstereyim. Ee, bakın. Behemoth'um var. Behemoth. Yeni gelen köpek balığımız Behemoth burada. Ee, Absarsu da. Tüm köpek balıkları burada arkadaşlar. Ee, güncelleme yapmak istiyorsanız tekrar bu e, düzenleme yapın. Ben Behemoth, ben hep Behemoth'la oynuyorum.
Dilediğin gibi dolaş.
Bana da hepsi var.
Masal diyarında hayallere
Şimdi Hungry Shark Bros.
dersen meraklı dilediğin gibi kitaplar kendini
En sevdiğim köpek balığı bu. O yüzden. Evet arkadaşlar. Resim köpek siyah yüzgeçli köpek balığına kadar geliyorsunuz ve ilerliyorsunuz.
kahramanları canlandır.
Bir bakıyorsunuz.
Sonunda aktivitelerle eğlen.
Bir bakıyorsunuz.
Çocuk kitaplık.
Bir sürü köpek balığında kullan var. Ee, çünkü arkadaşlar e, hile yaptınız onda. E, yani onda hile yaptığınız için aslında. Eric K B diyor. As size de bu K B, K B'yi söyleyeyim. Aslında köpek balığı. Bakın. K B. Köpek balığı olduğunu biliniyor. Hmm. Bu köpek balığı olduğunu tahmin ediyor, ediliyor. Ee, bakın. K B. Köpek balığı. Bak. K K ile başlıyor. Pek balığı. İşte.
Bakın. Bende hepsi var. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.